Değerli arkadaşlar, Tuzla'dan, Gebze'den, Yalova'dan, İzmit'in dört bir yanından buraya gelen işçileri, emekçileri, kadınları, gençleri, halklarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. En başta da biraz önce bu faşist, bu sadece Kürt'ü inkar eden değil, aynı zamanda emekçiyi inkar eden, hakkını, hukukunu yok sayan, örgütlenmesini engelleyen, sendika kurması karşısında sendika kurmaması için elli bin dereden zulüm getiren bu sistem karşısında yılmadan, bıkmadan, bütün zorluklara rağmen greve giden, direnen Mersin işçi arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyor, direnişlerini selamlıyor, başarılar diliyorum. Değerli halkımız, değerli emekçiler, İzmit bir işçi havzasıdır, bir emekçi havzasıdır. İzmit, Türkiye'de emekçilerin aynasıdır. Türkiye'de eğer emeğin gündemi nedir? Emek hangi haldedir? Emek vermiş olduğu çabanın, çalışmanın karşılığını alabiliyor mu? Güvende çalışabiliyor mu? Örgütlenebiliyor mu? Emeğin hakkı var mı diye bakarsanız İzmit'e bakmanız lazım. İzmit'te Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi büyük bir emek sömürüsü var. Emekçiler, işçiler yok sayılıyor. Güvencesiz bir şekilde çalıştırılıyor. Sendika kurmaları engelleniliyor. İşçiler uzun çalışma saatlerine zorunlu kılınıyor, kılınıyor. İşçileri görmeyen, işçilerin ne çektiğini, ne yaşadığını bilmeyen, bilse dahi bunun için kılını kıpırdatmayan bir işçi düşmanı, bir emekçi düşmanı, bir Kürt düşmanı, halklar düşmanı bir iktidarla karşı karşıyayız. yirmi iki yılda A K P M H P iktidarı ne yaptı? Ciddi bir ekonomik kriz yarattı. A K P iktidarı ne yaptı? İşçileri, emekçileri büyük bir krizle, kaosla karşı karşıya bıraktı. A K P iktidarı ne yaptı? yirmi iki yıldır emeği sömürdükçe sömürüyor.
Emeğin hakkını sermayedarlara peşkeş çektikçe çekmeye devam ediyor. Ne oldu yirmi iki yıl içerisinde? Bizler yoksullaştık. Bizler emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Bizler on yedi bin lira asgari ücrete mahkum edilmiş, on iki bin lira emekli maaşıyla geçinmek zorunda kaldığımız bir Türkiye'de A K P iktidarı döneminde sermaye karına kar katıyor. Değerli arkadaşlar, işçiler emeğinin karşılığını almıyor ama A K P iktidarı döneminde sermaye yüzde beş yüz oranında kar elde ediyor. Sermayesine sermaye katıyor. Onun için diyoruz A K P işçi düşmanıdır, emekçi düşmanıdır. A K P nedir diye sorarlarsa siz sermaye dostu deyin, yandaş dostu deyin, emekçi düşmanı rahatlıkla diyebilirsiniz. Bakın değerli arkadaşlar, niye işçi düşmanıdır? Sadece geçen Haziran ayından, Haziran ayında sekiz yüz yetmiş sekiz tane işçi emekçi arkadaşımız koşulları yaratım güvenli, güvenli koşullarda çalışmadıkları için iş kazasında yaşamını yitirdiler. Yanlış anlamayın. Bir ayda sekiz yüz yetmiş sekiz emekçi işçi. Kendileri gitti, aileleri, aileleri peri perişan kaldı. Çocukları ekmek, ekmeğe muhtaç halde kaldı. Peki altı ayda pardon altı ayda sekiz yüz yetmiş işçi, Haziran ayında yüz otuz yedi işçi yaşamını yitirdi. yirmi iki yıldır A K P iktidardır. yirmi iki yılda emin olun inanamayacaksınız, kırk bin tane işçi, emekçi çalışırken yaşamını yitirdi. Ya kırk bin rakamı savaşlarda yaşamını, savaşlarda ancak yaşamını yitirebilecek bir rakamdır. Ama bu iktidar işçinin dostu olmadığı için, emekçinin dostu olmadığı için, sermayeyi korudu, kolladığı için yoksul Kürt çocukları, Türk çocukları, yoksul emekçiler güvencesiz bir ortamda iş güvenliği, iş sağlığı önlemleri alınmadığı için inşaattan düşüyor, zehirleniyor, kimyasal aldığı için yaşamını yitiriyor. Ve bu kırk bin insanımız, canımız yaşamını yitirdi ama tek bir sermayedar, işveren bu konuda hesap ödemedi. Ne diyor A K P? İş kazalarında yaşamını yitirenler için bu bir fıtrat, fıtrattır diyor. Zengine kar, zengine daha çok servet, zengine daha çok iş, önlemi alınmamış, güvenliği alınmamış Kürt ve Türk emekçilerinin çocuklarda yaşamını yitirdiği için fıtrat diyorlar. İşte biz DEM Parti olarak işçinin ölümüne fıtrat diyenlerin karşısındayız. Biz DEM Parti olarak Mersin işçilerinin yanındayız.
Bu sömürü çarkı karşısında, bu sömürü düzeni karşısında emeğini arayan, demokrasiyi, demokrasisini arayan, insanca yaşam mücadelesini veren siz emekçilerin, işçilerin yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Sabahat Başkanımız söyledi. Sabahat Başkan söyledi, emin olun. Milletvekili arkadaşlarımız da burada. Biz DEM Parti olarak başta meclis olmak üzere tarlalarda, sokaklarda, fabrikalarda nerede bir işçi direnişi varsa oradayız. Nerede bir işçi ve emekçi, emekli, K H K'li, kadın arkadaşımız emeğinin karşılığını arıyorsa, direniyorsa onun yanındayız. İnsanımız neredeyse, halklarımız nerede diren, direniyorsa, nerede hak talep ediyorsa DEM Parti Genel Merkezi, DEM Parti milletvekilleri oradadır ve böyle olmaya devam edecektir. A K P sermaye dostuysa biz işçilerin, emekçilerin dostuyuz. A K P, A K P sermaye ile yol arkadaşlığı yapıyorsa bizim yoldaşlarımız siz emekçilersiniz. Emeklilerdir, K H K'lilerdir, genç işçilerdir ve bu böyle olmaya devam edecektir. Bizim partimizin mayasında emek vardır. Emek bizim en yegane mücadele gerekçelerimizden birisidir. Emeği çıkarırsan DEM Parti olmaz. DEM Parti'nin olduğu her yerde de emek savunusu vardır ve olmaya devam edecektir. Değerli halkımız, yirmi iki yılda Türkiye'yi sermayeye cennet yaptılar. Ama yirmi iki yılda Türkiye'yi emekçilere, işçilere cehenneme çevirdiler. Emin olun, işçiler, emekçiler çocuğuna mama götürmek için, süt götürmek için, çocuk bezi getirmek için bazen geceleri uyumuyorlar. on yedi lira asgari ücretle yaşanan bir ülkede, kiranın en düşük on beş yirmi lira olduğu bir ülkede işçilerin, emekçilerin hangi zorlukla çalıştıkları, nasıl çabaladıkları, didindiklerini siz tahmin edersiniz. Çünkü hep birlikte yaşıyorsunuz. Nazım Hikmet ne diyordu? Diyordu ki gündüzleri sömürülmeyen, geceleri aç yatağa girmeyen günler için mücadele ediyoruz. İşte biz DEM Parti olarak işçilerin, emekçilerin sömürülmediği, aç ve açıkta kalmadığı, aç uyumadığı demokratik bir Türkiye mücadelesini önümüzdeki günlerde daha büyük bir kararlılıkla devam ettireceğiz. Evet, Kürt emekçilerle Türkiye'de yaşayan emekçiler bir araya gelmedikçe, Bu sermaye dostları iktidarlarına devam edeceklerdir. otuz bir Mart'ta Türkiye'deki emekçiler, yoksullar ilk defa bir araya geldiler. Aynı duyguyu taşıdılar ve aynı sandıkta aynı adaya oy verdiler. Bakın otuz bir Mart'ta bu sermaye düzeni, bu işçi düzeni kaybetti. Önümüzdeki günlerde de otuz bir Mart'taki ortak birlikte omuz omuza mücadelemiz ve davranışımızdan sonra da A K P, M H P iktidarı önümüzdeki dönem daha büyük kaybetmeye mahkumdur. Değerli arkadaşlar, işçiler uzun çalışma süreleri ne mahkum ediyorlar? Güvence yok, sigorta yok. Bu havzada çalışan işçilerin yüzde doksanı taşeron işçisidir. Dünyanın hiçbir yerinde çalışan işçilerin yüzde doksanı taşeron işçisi değil. Taşeron mantığını, taşeron sistemini de getiren bu işçi düşmanı iktidardır. Taşeron sistemi demek, sermayenin daha fazla kazanması demek, işçinin, emekçinin daha az ücret alması demek, sendika hakkının yok sayılması demek, güvencesiz çalışması demektir. Onun için DEM Parti olarak önümüzdeki günlerde bu taşeron sistemi karşısında da güçlü bir mücadele yürüteceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Kürtçe'de söyledim. Adalet yoksa ekmek yok. Adalete ulaşmak için, ekmeğe ulaşmak için mücadele etmemiz gerekiyor. Türkiye'nin yüzde seksen doksanı emekçidir, emeklidir, yoksuldur, ezilendir. Ama Türkiye'nin kaymağını yiyen yüzde on, Türkiye'nin yüzde seksenini doksanını yönetiyor. Sabahat Vekil'in dediği gibi bu tablo karşısında biraz kendimizi sorgulamalıyız. Bu kadar çoğunlukta olmamıza rağmen on yedi bin lira asgari ücretle çalışıyorsak suçun büyüğü iktidarıdır ama biraz da bizimdir. Önümüzdeki günler bu sömürü düzenine karşı en başta fabrikalarda, sokaklarda, caddelerde hep birlikte Kürt demeden, Türk demeden, Arap demeden bir araya gelir, omuz omuza mücadele edebilirsek emin olun biraz önce burada olduğumuz olan çocuklarımız için daha iyi bir Türkiye, geleceği olan bir Türkiye, umudu olan gençlerin yaşadığı bir Türkiye yaratabiliriz. Bu sermaye vahşi bir anlayıştır. Sermayede vicdan yoktur.
Sermayede ayıp yoktur. Sermayede emekçiler ezildiği zaman günahtır demek yoktur. Sermaye daha fazla karına kar, kar katmaya uğraşır. Sermaye daha fazla cebimizde olanı almaya çalışır. Onun için bu sermaye düzenine, bu sömürü düzenine, bu savaş düzenine karşı mücadele hepimizin boynun, boynunun borcudur. Bakın, sarayın bir dakikalık gideri ne kadardır biliyor musunuz? Üç tane emekli maaşıdır. Sarayın bir saatlik masrafı yüz seksen tane emeklinin maaşı kadardır. Siz düşünün, üç yüz altmış beş günde saray ne kadar masraf ediyor? Saraya tasarruf yok. Saraya, büt, sarayda bütçeyi kısmak yok. Saray tasarruf yapmıyor, harcamasına devam ediyor ama emekçiye on yedi lirayla geçinin diyor. O zaman buradan sesleniyoruz. Bu, bu ülkeyi yöneten iktidarın vekilleri, yöneticileri bir ay on yedi lirayla, bir ay emeklilerimizin almış olduğu on iki bin beş yüz lirayla bir ay geçirsinler, söz veriyoruz. Biz evet on iki bin lirayla geçin, geçineceğimizin sözünü verebiliriz. Çocuklarına şatafat, çocuklarına gelecek ama emekçilere, yoksullara baskı, zor, zulüm ve taşeron sistemi. İşte Mersan işçilerinin bundan dolayı mücadeleleri onurludur. Bundan dolayı desteklenmesi gerekiyor. Mersanları çoğaltabilirsek, bu sömürü düzenine karşı örgütlü güçlü mücadeleler ortaya koyabilirsek emeğimizin hakkını alabiliriz. Alın terimizin hakkını alabiliriz. Biz de onlar gibi ailemizle, çocuklarımızla birlikte insanca yaşayabiliriz. Ben susarsam, siz susarsanız, on yedi bin liraya razı olursak, on iki bin beş yüz lirayla geçinmek için didinirsek, vallahi A K P iktidarı daha yıllarca devam eder. Bu sömürü düzeni bizi ezdiği gibi çocuklarımızı, torunlarımızı da ezmeye devam eder. Değerli arkadaşlar, dün Ankara'da hep beraber izledik. Bir tane emekçi bir tişört giymişti. Tişörtün önünde diyor ki A K P'ye hakkımı helal etmiyorum. Arkasında da TÜİK elini cebimden çek diyordu. İşte o tişörtü giyen, o işçi emekçinin tişörtünün önüne ve arkasına yazdığı sloganlar biz milyonların sloganıdır. Hakkımızı bu iktidara helal etmiyoruz. Hakkımızı sermayenin dostu, sermaye düzenine rant taşıyan bu iktidara helal etmiyoruz. Hakkımızı enflasyonu küçük göstermek için üç kuruş daha az maaş alalım diye enflasyon rakamıyla oynayan TÜİK'e helal etmiyoruz, helal etmeyeceğiz. Değerli dostlar, on iki Eylül darbesi olduğunda TÜSİAD Genel Başkanı Halit Narin şunu söylemişti işçilere. Şimdiye kadar siz güldünüz, bundan sonra gülme sırası bizde. Yani ne demek istemişti? Darbe işçileri ezmek için yapıldı. Sermayeyi korumak, kollamak ve zenginleştirmek için yapıldı. Peki Recep Tayyip Erdoğan ne dedi biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan da bizimle birlikte grev denilen olaylar ortadan kalktı. Bakın on iki Eylül darbesinin mantığıyla yirmi iki yıllık A K P M H P iktidarının mantığı aynıdır. Grev olmayacak. İşçinin, emekçinin maaşı kısılacak. İşçi ve emekçilere tasarruf tedbirleri uygulanacak ama sermaye vergi muafiyeti, sermaye teşvikler verilecek. Ya daha dün A K P'li bir milletvekili kendisi çıkıp itiraf etti. Allah Allah dedi. Birçok büyük büyük şirketler vergi almıyormuşuz. Çocuğun mamasından vergi almasını biliyorlar. Çocuk bezinden vergi almasını biliyorlar. Ama kaymaklı büyük rant ihaleleri alan sermayeden vergi almıyorlar. Değerli halkımız, A K P gerçekten bu toprakların, denizlerin, mahirlerin, mazlumların yaratmış olduğu bu direniş mevzusu olan Türkiye halklarının başına bir beladır. Bunlar gitmeden işçi ve emekçinin belini düzeltmesi, rahat yaşaması, çocuklarına insanca bir gelecek sunmasının şansı yoktur. Önümüzdeki günler bu savaş sistemine, bu sömürü sistemine, bu sermaye sistemine hep birlikte yok dememiz gerekiyor. Bakın, sadece Kürtler ana dilini konuşmasın diye, Kürtler statü sahibi olmasın diye bu ülke kırk yılda üç trilyon dolar para harcadı. üç trilyon dolar. üç trilyon dolar demek Türkiye'nin dünya ekonomisi içerisinde ilk beşe girmesi demektir. İşsizliğin, yoksulluğun ortadan kalkması demektir. Geçim sıkıntısının olmaması demektir. Çocuklarımızın geleceğinin olması demektir. Ama onlar ne yapıyorlar? İşçi, emekçiyi düşünmüyorlar. Tek dertleri var: Kürtler ana dilini konuşmasın, Kürtler statü elde etmesin, Kürtler kendi kimliğini, kültürünü yaşatmasın. Sabahat Vekil dediği için söylüyorum. İşçiysek, emekçiysek, hakkımızı almak istiyorsak o zaman savaşa, saraya, sermaye harcanan bu bütçeye karşı çıkmalıyız. Bu savaş düzeni karşısında da hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Diyarbakır'da insanlar halay çekildiği için tutuklandığı müddetçe, buna ses çıkarmadığımız müddetçe bizim Mersin işçilerimiz daha çok grev yapmak zorunda kalacak.
Demokrasi sadece Gebze'den kurulmaz. Demokrasi sadece Tuzla'dan, Kocaeli'nden kurulmaz. İşçiler sadece hakkını Mersin'deki arkadaşların çalıştığı fabrikalarda almaz. Alsa bile Türkiye'nin dört bir yanında kanayan yara devam etmeye devam edecektir. Onun için, hakkımız için, hukukumuz için, geleceğimiz için savaşa karşı çıkacağız. üç trilyon Kürtler ana dilini konuşmasın diye harcanan bu bütçenin emekçiye, yoksula, köylüye, Kürt'e, Alevi'ye, Arap'a, Çerkez'e, gençlerimize harcanması için birlikte mücadele etmemiz artık bir zorunluluktur. Emin olun, bir zorunluluktur. Beraber olmadığımız müddetçe, birlikte durmadığımız müddetçe beşli çeteler büyüyecektir. Biz ortak mücadele etmediğimiz müddetçe, biz Kürt'e atılan, Kürt emekçiye atılan tokat karşısında durmadığımız müddetçe hakkımız, hukukumuz, grev hakkımız, güvenceli çalışma hakkımız gasp edilmeye devam edecektir. Evet, kısacası A K P M H P iktidarı nedir derseniz, grev yasaklayıcısı, ekmek hırsızı, işçi ve Kürt düşmanı diye tarif edebiliriz. Şimdi bu ekmek ve adalet çalışmasını yürüten komisyonlarımız, eş başkan yardımcılarımız burada. Biz burada durmayacağız. Türkiye'nin dört bir yanında Kızıltepe'den başladık. Ekmek, ekmek ve adalet mücadelesini her yere götürüyoruz. Kızıltepe'deydik, Hatay'daydık, Ankara'daydık. Yarın Karadeniz'de olacağız, İstanbul'da olacağız. Türkiye emekçileriyle, yoksullarıyla, tarımla, hayvancılıkla geçinenleriyle, işçileriyle, K H K'leriyle birlikte buluşmaya devam edeceğiz. Ekmek ve adalet kampanyamızı hükümeti korkuttuğu kadar hiçbir kampanyamız korkutmadı. Çünkü ekmek ve adalet sadece Kürtlerin ihtiyaç duyduğu bir şey değil. Karadenizli de ekmeğe ihtiyaç duyuyor. Tekirdağlı da adalete ihtiyaç duyuyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimiz burada. Cezaevinde yatan K H K'liler de ekmek ve adalete ihtiyaç duyuyor. Onun için bu ekmek ve adalet kampanyamıza nerede olursa olsun sahip çıkmanızı, izlemenizi, ekmek ve adalet talebinin daha yüksek ve gür bir sesle iktidarın duyabileceği bir e, büyümeye ihtiyacı olduğu zaman katkı sunarsanız seviniriz. Evet, işçi sağlığı, işçi güvenliği, taşeron işçilerin durumu, güvencesiz çalıştırılma, iş kazaları, işçilerin ücretlerinin insanca yaşanılır bir seviye çekilmesi, işçi emekçi arkadaşlarımızın aileleriyle, çocuklarıyla insanca zaman geçirmesi için, grevli, toplu sözleşmeli hak elde etmeleri için bugün olduğu gibi bugünden sonra da Türkiye'nin dört bir yanını gezerek bu kampanyamızı Türkiye'nin dört bir yanına yayacağız. İnşallah bu kampanyamızla birlikte sokakta olduğu gibi mecliste ve her yerde hükümetin bu yalan yanlış politikalarını teşhir ederek halklarımızın önümüzdeki dönem daha güçlü bir şekilde bu zulüm, sömürü ve savaş düzeni karşısında ayakta durması için büyük bir çaba içerisinde olacağız. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Bu etkinliğe bu etkinliğe büyük emek katan emek ve ekoloji komisyonlarımıza, milletvekillerimize, bugün burada bizi böylesine kitlesel, Türkiye'nin bütün renklerini barındıran bir salonda, bir mekanda bir araya getiren Kocaeli İl Örgütümüze, Gebze İlçe Örgütümüze, genel merkez yönetimimize, emekçilere, çalışanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Onları kutluyorum. Tekrar Nazım Hikmet'in sözüyle konuşmamı bitiriyorum. Gündüzlerinde sömürülmeyen, geceleri aç yatılmayan günler uzak değil, bu günleri yaratacağımıza olan inançla selam ve saygılarımı sunuyorum.